Yukarıda tabloda verilen atomlar arasında oluşan bileşiklerden kaç tanesi iyonik bağ içerir? Öncelikle arkadaşlar elementlerimizi iyonik kovalent diye bir sınıflandıralım. Ee, karbon elementi proton sayısı altı, iki, dört şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. dört A grubunda bulunan bir ametaldir. Klor elementi proton sayısı on yedi, iki, sekiz, yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. yedi A grubunda halojenle, halojen sınıfından bir ametaldir arkadaşlar. Hidrojen elementi bir tane katmanında bir tane elektron bulunduruyor. Normalde bir A grubunda bulunur. Alkali metal olması gerekirken bir A metaldir. Hidrojen elementimiz de bir A metaldir arkadaşlar. Oksijen elementi elektronlarını katmanlarına iki, altı şeklinde dağıtır. altı A grubunda bulunan bir ametaldir. Magnezyum elementi ise on iki tane elektronu var. Elektronlarını katmanlarına iki, sekiz, iki şeklinde dağıtır. iki A grubunda bulunan bir metaldir. Metallerle ametaller arasında iyonik bağlar oluşur arkadaşlar. Magnezyum metal olduğu için karbonla iyonik bağ, klorla iyonik bağ oluşturacaktır. Bu tabloda iki tane bileşik iyonik bağlı, diğerleri kovalent bağlıdır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yukarıda verilen maddelerden hangileri elektron akımını iyon hareketi ile iletir? Elektron akımını iyon hareketi ile ileten maddeler iyonik yapılı bileşiklerdir. Metallerle ametaller arasında oluşan bileşiklerdir. Sodyum klorür arkadaşlar su içerisinde sodyum artı bir, klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. İyon hareketiyle elektrik akımını iletir. Alüminyum klorür katı olarak verilmiş. Katı olduğu için ortamda iyon yoktur. İyon olmadığından dolayı da elektron akımını iletmez. Demir katısı arkadaşlar elektrik akımını iletir fakat iyon hareketi vasıtasıyla değil, elektron denizi vasıtasıyla iletir. Demir atomu bir metaldir. Metallerin değerlik elektronları serbest hareket ettiği için bir elektron denizi oluştururlar. Bu elektron denizi de metallere elektrik akımı iletkenliği, yüzeylerin parlak olması ve şekil verilebilme gibi özellikler kazandırır. Doğru cevabımız yalnız bir A şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda formülleri verilen bileşikler ile yukarıdaki isimler eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Amonyum kökü ile nitrat kökü arasında oluşan amonyum nitrat iyonik yapılı bileşiği. üç numaralı öncül. Demir elementi ile oksijen elementi arasında oluşan iyonik yapılı bir bileşik. Fakat burada demirin değerliği önemli. Çünkü değişken değerlik alan metallerin oluşturduğu iyonik yapılı bileşiklerin formülleri okunurken metalin değerliği belirtilir. Demir burada artı üç değerliğini alırken oksijen eksi iki değerliğini almıştır. Şöyle ters çaprazlama ile tespit ettim. Dolayısıyla bu bileşik okunurken demirin almış olduğu değerlik belirtilecek. Demir üç oksit şeklinde okunur arkadaşlar. Bu bileşiğin adı demir üç oksittir. Demir iki oksit değildir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Alüminyum üç A grubu metali, sabit bir değerliği vardır. Oksijen ametal, alüminyum oksit şeklinde okunur. Demir e, değişken değerlik alan bir metal. Oksijenin değerliği eksi iki, demirin değerliği artı iki. Değerlik tablosundan e, elementlerin değerliklerini, bazı elementlerin değerliklerini ezbere bilmemiz gerekiyor. Oksijen eksi iki değerliğini alır. Toplam iyon yükünün sıfıra eşit olabilmesi için de demirin de artı iki değerliğini alması gerekiyor. İşte bu bileşik okunurken arkadaşlar demir değişken değerlik aldığı için demirin almış olduğu değerlik belirtilmesi gerekiyor. Demir iki. Bu demirin artı iki değerlik aldığını gösteriyor. Demir iki oksittir bu bileşiğimizin adı. Demir iki oksitle eşleşme gerçekleşti. E, magnezyum iki A grubu metali, klor yedi A grubu A metali, magnezyum klorür iyonik yapılı bileşiği oluşur. Eşleşme gerçekleşmiş oldu. Doğru cevabımız B şıkkıdır. K iki O bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? K'nın proton sayısı verilmiş on dokuz olarak iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. bir A grubu metalidir. Kararlı bileşiklerinde artı bir değerliğini alır. Son katmandaki bir elektronu dışarıya vererek. Oksijenin proton sayısı sekiz, iki, altı şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. altı A grubu elementidir. Oktetini tamamlamak için iki elektrona ihtiyacı vardır. Genel itibariyle eksi iki değerliğini alır bileşiklerinde. E, Lewis elektron nokta gösterimi. Potasyum ne yapmış oldu? Dış katmanındaki bir tane elektronunu verdi. Artı bir yüklendi. Oksijen atomunun ise arkadaşlar değerlik elektron sayısı altı olduğu için öncelikle Lewis noktası, Lewis elektron nokta yapısı bu şekilde oluştu. Bir tane potasyum atomu bir elektron verir. Oksijen oktetini tamamlayamadı. Bir potasyum daha arkadaşlar bir elektron daha verecektir. Dolayısıyla iki tane potasyum atomu bir tane oksijen atomuna toplam iki tane elektron verir ve Lewis formülünü oluştururlar. İkinci öncülümüz doğrudur. Suda iyi çözünür. İyonik yapılı bileşikler su içerisinde iyonlarına ayrılarak çözünürler. Oda sıcaklığında iyonik yapılı bileşiklerin tamamı katı halde bulunur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıda verilen bileşiklerdeki katyonların almış oldukları değerliklerin toplamı kaçtır? Alüminyum hidroksit bileşiğinde arkadaşlar hidroksit kökünün değerliğini bilmeniz gerekiyor. Alüminyum hidroksit bileşiği hidroksit kökü eksi bir değerlikli. Dolayısıyla alüminyum artı üç değerliğini alır. Veya alüminyumun üç A grubu metali olduğunu bilirseniz de oradan da hareket edebilirsiniz. üç A grubu metalleri yalnız artı üç değerliğini alırlar. Buradaki katyonumuz artı üç. Sodyum oksit bileşiğinde sodyum bir A grubu metalidir. Oksijen eksi iki değerliğini alır. Sodyum da artı bir değerliğini alır.
bir A grubu metalleri bileşiklerinde yalnız artı bir yükseltgenme basamağına sahiptirler. S N O bileşiğinde işler biraz değişik. Çünkü kalay değişken değerlik alan bir metaldir. Değişken değerlik aldığı için oksijenin değerliğini bilmemiz gerekiyor. Oksijen eksi iki değerliğini alır. Toplam yük miktarı alınan verilen elektron sayısı eşit olacağı için kalayın alacağı değerlik de artı ikidir arkadaşlar. Katyonların toplam yük toplamları altıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin suda oluşturacağı iyonlar yanlış verilmiştir? Magnezyum perklorat bileşiği M G C L dört O iki. Magnezyum iki A grubu metali olduğu için artı iki iyon yüküne sahiptir. İyonik yapılı bir bileşiktir bu. Metallerle köklerini oluşturduğu iyonik yapılı bileşikler su içerisinde iyonlarına ayrılır. Magnezyum artı iki şeklinde perklorat kökü eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. Perklorat kökünden iki tane olacaktır. Birinci doğrudur. Sodyum oksit, metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Su ile bazları oluştururlar. Su ile reaksiyona girdiğinde sodyum hidroksiti oluşturacak arkadaşlar bu. İki tane sodyum hidroksit oluşturacak şu iki sodyumdan dolayı. Daha sonra iki tane sodyum hidroksit de su içerisine atıldığı zaman arkadaşlar, yani suda zaten sodyum artı bir, hidroksit eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Katsayıların iki olması gerekiyor. İkinci iyonlaşma denklemimiz de doğrudur. Alüminyum klorür, alüminyum arkadaşlar üç A grubunda bulunan bir metaldir. Yalnız artı üç değerliğini alır. Bileşiklerinde iyonik yapılı bileşikler oluşturur. Ametallerle klor da yedi A grubunda bulunan bir ametaldir. Eksi bir değerliğini alıyor burada. üç tane klor olacak. Üçüncü iyonlaşma denklemimizde doğrudur. Dördüncü iyonlaşma denklemimizde kalsiyum karbonat. Karbonat kökü eksi iki yüklü bir köktür arkadaşlar. Karbonat eksi iki, kalsiyum da artı iki iyon yüküne sahip bir metaldir. iki A grubunda bulunur. dört D şıkkı yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Potasyum florür, potasyum bir A grubu metali artı bir iyon yüküne sahiptir. Flor yedi A grubu A metali eksi bir iyon yüküne sahiptir. Su içerisinde potasyum artı bir, flor eksi bir şeklinde potasyum flor iyonlarına ayrışır. E şıkkı da doğrudur arkadaşlar. Alüminyum metali ile hidroksit, oksalat ve nitrit iyonları ile bileşik oluşturmaktadır alüminyum metali. Oluşan bu bileşiklerdeki oksijen atom sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öncelikle alüminyum metalinin proton sayısı verildiği için kararlı bileşiklerinde alacağı değerliği bulalım. Son katmanda üç elektron bulunduğu için üç tane elektron dışarıya verir. Kararlı bileşiklerinde artı üç değerliğini alır veya ezbere de bilebilirsiniz artık. Alüminyum metali üç A grubunda bulunan bir metal olduğu için kararlı bileşiklerinde arkadaşlar artı üç değerliğini alacaktır. Alüminyum artı üç değerlikli, hidroksit de eksi bir değerlikli bir kök olduğu için Değerlikleri çaprazlayarak iyonik yapılı bileşiğin formülünü oluşturabiliriz. Alüminyumun altına bir gelecek, bir yazılmayacak. Hidroksit kökünün altına üç gelecek. Bir kökün altına birden farklı bir rakam geliyor ise kök parantez içerisine alınarak yazılır. Dolayısıyla hidroksitle oluşturacağı alüminyum hidroksit bileşiğinde üç tane oksijen atomu vardır. Alüminyum artı üç değerlikli, oksalat kökü eksi iki değerlikli C iki O dört eksi iki değerlikli bir kök. Köklerle metaller arasında iyonik yapılı bileşikler oluşur. Alüminyum metalin altına iki rakamı gelecek. Şuradaki iki rakamı, oksalat kökünün altına da üç rakamı gelecek. üç rakam geleceği için oksalat kökünü parantez içerisine alacağız. Bileşiğimin adı, bileşiğimizin adı alüminyum oksalat bileşiğidir. on iki tane oksijen atomu içerir bir tane taneciğinde. Nitrit kökü eksi bir değerlikli bir kök, alüminyum artı üç değerlikli bir iyon, nitrit kökü de eksi bir değerlikli. Çaprazlamayı yaparsak alüminyumun altına bir, nitrit kökünün altına da arkadaşlar üç rakamı gelecek. Bileşiğimizin adı alüminyum nitrit, üç çarpı ikiden altı tane oksijen atomu içermektedir. iki, üç, bir şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda formülü verilen bileşiklerden hangisi katı halde iyonik kristal yapılıdır? İyonik kristal yapıda olanlar iyonik yapılı bileşiklerdir. İyonik yapılı bileşikler de metallerle ametaller arasında oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla ametalleri ezbere biliyorsanız hemen cevabı işaretleyebilirsiniz. Ee, ya da bize verilen proton sayılarından her birinin grubunu tespit ederek metal mi ametal mi olduğunu bulmamız gerekiyor. Hidrojen bir A grubunda bulunur. Ee, alkali metal grubundadır fakat ametal özelliğe sahiptir. Hidrojen ametaldir arkadaşlar. Ee, karbon elementi elektronlarını katmanlarına iki dört şeklinde dağıtır. dört A grubu elementleri ametaldir. Oksijen elementi elektronlarını katmanlarına iki altı şeklinde dağıtır. altı A grubu elementleri ametallerin olduğu gruptur. Metallerin olduğu gruplar bir A, iki A, üç A ve B grubundaki elementlerdir arkadaşlar. E, flor elementi dokuz, iki, yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. yedi A grubu elementidir. Ametaldir. Klor elementi de arkadaşlar iki, sekiz, yedi şeklinde yedi A grubu elementidir ve ametaldir. Potasyum ise arkadaşlar iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde elektronlarını katmanlara dağıtır. bir A grubu elementidir. bir A grubu elementleri de metaldir. Metallerle ametaller arasında oluşacağı için doğru cevabımız D şıkkıdır. Gördüğünüz gibi burada elementlerin hepsi ametal kovalent, ametal ametal kovalent, ametal ametal kovalent, ametal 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 kovalent yapılı bileşikleri oluşturur. Metallerle ametaller arasında iyonik yapılı bileşikler oluşur. Ya da arkadaşlar ametallerimizi ezberlemenizi tavsiye ediyoruz. Onlar da karbon, oksijen, fosfor, hidrojen, kükürt, azot, Fino Celal'in burnunu ısırdı elementleri. Bunlar ametallerimiz arkadaşlar. Copasan Fino Celal'in burnunu ısırdı. Lewis yapısı şeklinde olan bir bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Demek ki X'imiz katyon artı iki yüklü, Y'miz anyon eksi iki yüklü. Yargılarından hangileri doğrudur? İyonik yapılı bir bileşik arkadaşlar. Anyonla katyon arasında oluşan bu bileşikler elektron alışverişiyle gerçekleşmiştir. İyonik yapılı bileşiklerdir. İyonik yapılı bileşikler katı halde e, elektrik akımını iletmezler. Sulu çözeltileri ve sıvı halleri elektrik akımını iletir. Elektron alışverişiyle oluşmuşlardır. X elementinin proton sayısı azalmıştır. Elementler iyon oluştururken proton sayıları değişmez, elektron sayıları değişir arkadaşlar. Üçüncü öncül yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki B şıkkıdır. X iki Y iyonik bileşiğinde verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Molekülü üç atomludur ifadesi yanlıştır. Çünkü iyonik yapılı bileşikler moleküllerden değil, iyonik kristal oldukları için iyonlardan oluşur, birim hücrelerden oluşur. Birinci öncül yanlıştır. Lewis gösterimi şeklindedir ifadesi yanlıştır. İyonik yapılı bir bileşik olduğu için Lewis gösteriminde de iyonların olması gerekiyor. İyonik yapılı bileşikler e, yazılırken iyon yükleri çaprazlanarak yazılıyordu. Tam tersini yapacak olursak X artı bir, Y eksi iki değerliğini almıştır. Bu iyonik yapılı bileşikte X artı bir değerliğini aldığı için değerlik elektronunu vermiş, X artı bir şeklinde yazılır. Y de arkadaşlar bir ametal atomudur. Eksi iki şeklinde yazılır. Lewis gösteriminde Y ise son katmanındaki elektronlarını sekize tamamlamıştır. X'ten elektron alarak iki tane X atomu toplam iki tane elektronu bir tane Y atomuna vererek iyonik yapılı bileşiğini oluşturmuştur. Lewis yapısı bu şekilde olması gerekiyordu. Oda koşullarında katı haldedir. İyonik yapılı bileşiklerin tamamı oda koşullarında katı haldedir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. İyonik bileşiklerle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Yapıda mutlaka metal ve ametal olmalıdır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Köklerle kökler arasında da iyonik yapılı bileşikler oluşur. Örneğin amonyum artı bir kökü ile nitrat eksi bir kökü arasında amonyum nitrat iyonik yapılı bileşiği oluşur arkadaşlar. Birinci öncülümüz yanlıştır. Çözelti halleri iletkendir. Bu ifade kesinlikle doğrudur arkadaşlar. İyonik yapılı bileşikler su içerisinde iyonlarına ayrışır. İyon hareketinden dolayı da elektrik akımını iletirler. İyonik yapılı bileşikler birim hücrelerden oluşur arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
C A O bileşiği ile ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Kalsiyum oksit bileşiği arkadaşlar gördüğünüz gibi şekilde verilmiş iyonik kristaldir. Yani iyonik yapılı bir bileşiktir. Kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyum artı iki iyonları ve oksijen eksi iki iyonları mevcuttur. İyonik kristallerden oluşur. İyonik yapılı bileşiklerin tamamı oda şartlarında katı haldedirler. Yapı taşı moleküldür ifadesi yanlıştır. İyonik yapılı bileşikler birim hücrelerden oluşur. Bu ifade yanlıştır. Kristal yapılıdır. İyonik yapılı bileşikler iyonik kristal yapılıdır. Bu ifade doğrudur. Yanlış olan ifade sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.